Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni bin dokuz yüz doksan yılında imzalamıştır. bin dokuz yüz doksan beş yılında onaylanmıştır. Peki nedir bu haklar? İşte benim haklarım.
Okumak, bilgi edinmek benim haklarımdandır.
Yaşamak en temel hakkımdır. Düşüncelerimi söylemek benim de hakkımdır. Eğitim görmek tüm çocukların hakkıdır. Sevmek, sevilmek güven verir bana. Sağlıklı yaşamak hakkımdır.
Çocuk hakları insan haklarıdır.
Öğrenme vazgeçilemez hakkımdır. Oyun oynamak en sevdiğim hakkımdır. Güvende olmak en önemli hakkımdır.
Haklarımızı bilelim.